Kiliseye giren masum gençler. Bakınız kilise. Beyler gelin. Beyler evet kiliseye giriyoruz. Turgut tut şunu kanka sen bir.
Ben mi tutacağım kanka?
Aynen sen tut, içeri girelim abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa oğlum lan. <laughs> Kanka ver. Ver videoyu ver lan, videoyu ver. Videoyu ver. Heh. Beyler kili, kilisedeyiz.
Sıra bende. Sıra bende şey.
Atla kanka atla, koş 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 koş. Beyler şu an kilisedeyiz, tamam mı? Oğlum ne oluyor? Oğlum.
Bunu Instagram'a atmayın.
Kanka oğlum altıma sıçtım lan, altıma sıçtım oğlum, şu an çok korkunç.
Ama var ya. Para.
Beyler bu nasıl kilise lan, yemek mi yiyoruz burada? Hani lan çalalım mı?
Ne diyor?
Oğlum sonra çarpılmıyor.
Mühürlü diyor.
Gel lan gel gel. Bu taraf kapalı. Allahu Ekber Allah. Ya pislik yapmayın bak oğlum yine.
İlk ben vuracağım gelirse bu sefer.
Bak yine yapacaklar bak. Bak şaka bir kere.
Abdest alınıyor la burada.
Oğlum in, kilisede abdest mi alınıyormuş lan?
Baba su var da.
Beyler kilise. Oğlum gel ya Allah aşkına ya. Ya yemezler oğlum. <laughs> Ya o bir kere olur kardeşim ya. Kanka. Ah. Ah. Dayı senin yapacağın kilisenin... Oh. Neyse beyler görüşürüz. Oh.